Kuralları biliyoruz değil mi Serhat?
Evet biliyorum.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Sevgili seyirciler, Milyoner başlıyor. 2000 lira değerindeki ilk sorumuz geliyor. Şiirler genellikle hangisinden oluşur? A. Geometrik şekillerden. B. Element sembollerinden. C. Müzik notalarından. D. Mısralardan.
D. Mısralardan son kararım.
5000 lira değerindeki baraj sorumuz geliyor. Hatır sormak amacıyla söylenen ilk sözler anlamına gelen ifade hangisidir? A. İyi 2, B. Güzel 3, C. Hoş 5, D. Mis 4.
A. İyi ki son kararım.
Biraz evvel ne yaptık? Hoş beş ettik.
Hoşbeş etiket.
Niye acele ettin?
Bilmiyorum ya ben...
Şurada ne güzel hoşbeş edecektik daha bir sürü.
Ya aklımda bir şey vardı ya. Ben az çok şey biliyordum.
Niye böyle yaptın?
Diyordum ya şeyde de yarışmada da bir 7'den sonrası için iyiydim. Bu iş küçük birkaç şeyde kötü oldu ya. Sağlık olsun.
Hı? Ercan.
Olmaz. Can sağ olsun Serhat. Bu da bir tecrübeydi. Geldi, denedi. Bir şey olmaz.
Heyecan yaptın. Yoksa senin için çok basit bir şeydi bu.
Yok yani şeydi.
Hatta diğer seçenekler çok şeydi. Yani iyi 2 bak. İyi 2 demiyor. İyi 2. Güzel 3, mis 4. Aslında çok da yani uydurulmuş cevaplar. Bu cevabı ver diye verilmiş bir seçenek silsilesi neredeyse.
Yok keşke çok daha zor sorular olsaydı. <laughs> Yok çünkü arkadaşım biliyor yani bu.
Bundan daha kolayını bulamadık. <laughs>
Şöyle aşırı zorlayan bir şey olsaydı herhalde çıkardık buradan. Ama iyi ki.
Biz seni çok sevdik.
Çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten seni çok sevdik.
Gönül isterdi ki ilerleyelim. Konuşacak çok şey vardı.
Olmadı ne yapalım? Bazen olmaz. Ben onu hep ben bu lafı çok seviyorum.
Hedef de çok şey. Allah'tan hedefi söylemedim.
Bazen olmaz. Sebepsiz yere olmaz bazen. Bazen acele ettiğimizden olmaz ama mutlaka hepsinde bir hayır vardır.
Doğru.
Hikayeni dinledik. Hikayen bizi çok etkiledi. Gerçekten çok hoş bir hikaye.
Çok teşekkür ediyorum.
Annenin, babanın hikayesi. Senin ta oralardan böyle bir yolculuk yapıp gidip Hukuk fakültesi öğrencisi olman, bu anlamda çok değerli bir şey yapıyor olman bizi çok etkiledi, çok hoşumuza gitti.
Şarkı.
Bununla ilgili sadece gülümseyeceğiz.
Öyle şey. <laughs> Şey arkadaşım. <laughs> Bu Türkçe'de bir sorun var. Mühim olan buraya gelebilmekti. Ben sizi tanıdım.
Bence de.
Bu kadar tatlı bir insan olduğunuzu bilmiyordum. Bu kadar hoş hoş.
Teşekkür ederim. Sen de öylesin. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Peki. <laughs> Renk kattın, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Ben
İyi akşamlar dilerim.